Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün aklıma gelen harikulade video yapacağız. Şimdi ben bunun ismini nasıl söyleyeyim bilmiyorum. P K X D'nin random verdiği avatarları e, avatar eşyalarını değiştirerek güzel çevireceğiz. Bunun Gacha Life versiyonu vardı. Ben de dedim ki neden P K X D versiyonu olmasın. Video fikrini kimsede görmediğim için tamamen benim fikrim. Random'a basıyoruz. Evet, şimdi randomumuz bu oldu. Şimdi randomumuzu düzenleyelim. Bence bu, bu, bu bunlardan biri olabilir. Yüzünü değiştireceğiz. Ona şuna yakın bir yüz yapalım. Bunu yapalım. Yürüyüşü bu çıktı. Tamam, bu kalsın. Saçı da bence güzel. Üstü de güzel. Bakar mısınız? Bence güzel çevirdi. Bunun bir tane altı vardı. Onu yapalım diye düşünüyorum. Karopişin tuzu altı. Evet. Evet. Az önce olan şapkayı değiştirmeyeceğim. Vazgeçtim. Gördüğünüz üzere bence çok tatlı oluyor. Bunun şeyini takmayacağım. Kulaklığını takmayacağım. Çünkü zaten bir tane şapka taktım. Ama ya da takayım. Böyle şey yapabilir. Güzel duruyor. Eldiven olarak bunu, bunu, bunu takacağım. Ayakkabısına, ayakkabısı var mıydı bunu hatırlamıyorum. Ayakkabısını takalım. Ayakkabısı bu muydu? Ben ayakkabısını hatırlamıyorum. Heh, ayakkabısı buydu. Bir de bunun çantasını takalım ve tam olsun. Tamamen çok güzel oldu bence. Çantası. Tamam, her neyse uzun uğraşlar sonrasında bunun olmasına karar verdim. Evet, birinci avatarımız böyle oldu. Sizce nasıl bir avatar oldu? Bence çok güzel bir avatar oldu. Ben gözlüğüne de bayıldım şahsen. Şimdi diğer şey avatarımıza geçiyoruz. Diğeri böyle bir şey oldu. Bundan avatar düzenlenemez diye aşırı korktum. Çünkü şunun tipine bakar mısın? Çok değişik bir tip oldu. Onun yüzüne yakın bir yüz seçmem gerekiyor. Bu yüzü seçiyorum. Bence en iyi yüz o, şu an bu. Saçına yakın bir saç seçemeyeceğim. Çünkü gerçekten saçı berbat. Değişik bir saç seçmek istiyorum. Bu saçı seçmeye karar verdim.
Ya da bunu mu seçsem? Yok ya, bu olsun. Evet. Ve şimdi bu üst kalsın diye planladım. Altına bunu giyebiliriz aslında. Çok mu kaba olur? Ten renginin böyle kalmasına karar verdim. Çünkü zaten böyleydi. Altına bunu giyeceğim. Ee, üstün ay şapka olarak bunu takacağım. Kulaklık takmak istemezdim ama bunu takmaya karar verdim. Sonra bundan takmayacağım. Bu ayakkabı bence güzel. Çap, bu arkalık arkalık <laughs> şüpheli. Bundan da takmayacağım. Gözlük olarak bu gözlüğü çok beğendim şahsen. Bu olabilir. Evet. İkinci avatarımız da tamamlandı. İkinci avatarımız da böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Şimdi bir avatar daha yapalım. Şimdiki avatarımıza geçelim. Aa, yanlışlıkla kaydediyordum. Aa, bu avatar işte olmayacak gibi. Bunu o yüzden değiştirmeliyim. Hmm, ama bu olur. Yüzünü göremiyoruz avatarın. Bu ne ya? Şu olsun gene o zaman. Ya da bu olsun bu sefer. Hmm, bir dakika. Şu kafalığı bir çıkarabilir miyiz? Bir de şu ten rengini düzeltsek. Bu sefer böyle kalsın. Gene böyle olsun. Ee, üst güzel bence. Altını düşünelim. Hmm, aa, alt olarak da bu olabilir. Bu şahane oldu doğrusu. Şapka olarak hmm, bu olabilir bence. Bence bunda da bu olsun. Yıldızlı mıldızlı bir şeyler. Bu kalsın. Ayakkabılar bence güzel. Bu olsun. Bundan olmasın. Bundan da olmasın bence, ya da bu olsun. Bence güzel oldu. Dönüştürmeme göre en beğendiklerimden birisi bu. Çünkü gerçekten çok güzel, renkli oldu. Ben çok beğendim. Şimdi son avatarımıza geçelim. Hemen bununla karıştıralım. Ay bu ne? Tövbe yarabbim. Tamam neyse, yavaştan yapalım. Bu yüzü seçeceğim bu sefer. Zaten avatarın kendisi neredeyse olmuş. Bu sefer yanıma bir kavemi almayı düşündüm. Şu kelebeği alacağım.
Bunlar kalsın. Takım bir şey gibi olsun. Bundan bir şey yok. Bunu takmayalım o zaman. Bu kalsın. Neredeyse avatarı, avatarı kendisi yapmış zaten. Bunun ayakkabılarını değiştirmek istiyorum. Bu olabilir. Bundan da bu olsun. Arka şey olarak da şu olsun. Evet, harika oldu bence. Bu da son avatarımızdı ve bence harikulade oldu. Sizin en beğendiklerinizin e, en beğendikleriniz hangisiydi? Benim bu ve bir önceki oldu. Çünkü bu gerçekten aşırı güzel oldu ve ben bunu çok beğendim. Ee, sizin en beğendiklerinizi de yoruma bekliyorum. Bu arada yapan C R versin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.